Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gene Livik. Livik değil yalnız. Livik'in içinden geçmeye geldik kardeşlerim. Ama buraya atlayan olmadı mı ya? Ama olmaz ki. Kanketo.
Ya zaten var ya, ne zaman bir şey yapacak olsan kimse gelmez.
Neyse M24. Hemen seriden gidelim o zaman.
Bir de M24 ben buldum. Dürbün bulup kaçak.
Dürbün yok. Önemli değil. Var mı dürbün? Yok. Hadi gidelim.
X buldum.
Kaç?
2x, başka bir şey yok.
Tamam hadi gidelim.
Bir ekip atlıyordu arka tarafa.
Ne tarafa?
Şuraya.
Enemies ahead!
Tamam. Ses aldım. Bot. Sen de başkasını mı vurdun?
Öbür taraftakiler bot değil ha. Dürbün lazım mı?
Evet.
Gel.
Nerede kanki?
O bayıldı. Önümüzde var.
Bakıyorum.
Hadi lan, öldürmeyin birbirlerinizi. Güzel.
Bu ne ya? Botlarla başladık. Sakin ol koç.
Geliyoruz. Kit döneceğim.
O kaçmıştır, ben sana söyleyeyim.
Aynen. Görüntüde yok.
Ya piknikçiye bak ya.
İçeri gel.
Nerede o?
Şuralarda bir yerdeydi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sar onu.
Enemies ahead.
Sislenmiş.
Siz burada bak. Buradan gitti.
Enemies ahead.
Ya adam kovalıyoruz. Böyle bir şey yok ki ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Hemen öne alalım hemen. Kulübeye dikkat. Önümde.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oyun mu oynuyorsunuz siz ya?
Burayı sisliyorum. Buradan yardırak.
Mermi de yok. Vurdun mu onları?
Bir kişi baygın da. Deyip
Sen oradan kimseyi aldın mı?
almadım. Bir kişi baydım.
Sol var. Solu duydum.
Sağa bakacağız biz. Bu arabanın olduğu yere dikkat.
O adam vurdu herhalde bunları. Ben de onları. O zaman sola bakacağız.
6x'in var mı?
Yok.
At.
Komp da yok ya.
O alan verdi. Arabayı al, arabayı al. Bak orada araba.
Bir saniye. Komp yok.
Bende de yok. Tamam. Gördüm.
Nerede kanki?
Kaçtı.
Bas.
Bodoslama. İyi.
Önümüzde biri olacak botun.
Yerde yatıyor.
Enemies ahead.
Lan araba geldi. Güzel. Allah'tan iyi ki araba oraya çarptı ha.
Ben ayıktım mevzuyu direkt. AVM. İyi, iyi arkadaşlar iyi.
Evet önümüzden.
Lan.
Onu baydım. Hatta geldi mi ki?
Tamam.
Görmedim.
AVM'yi alacaktım bu arada.
Almadım daha.
Yok, alamadım.
Oo kilimi çalıyor. Aldım. Karşıdan atanlar var.
AVM nerede ya?
Görmedim.
Allah Allah. AVM yok muydu? Ben mi yanlış gördüm ya? Tamam.
Aldım, karşıyı da aldım.
Tamam. Alana girmemiz lazım yalnız.
Zıplıyordu lan bunlar. Birini baydım, öbürü zıplıyordu. Tanıdı mı, ne yaptı?
<laughs> Bilmiyorum ki. Yalan.
Arkadaşlar kusura bakmayın artık.
İdare edin. Orası temizlendi mi tamamen kanki?
Orası temizlendi. Kaç kill var?
4.
6 da bende.
10.
O araba geliyor.
Mükemmel. Nerede?
Enemies ahead.
Bu tarafta hızlı. Drop'a geliyorlar.
Tamam, drop'a gitsinler ya. Sıkıntı yok. Drop'u alsınlar ama ölmesinler ya. Hayır ya. Kimse vurmasın birbirine arkadaşlar. Biz vuracağız.
Soldan gel. Solun daha kavuru çok.
Gel, alan verdi lan.
Hadi yetiş. Ben daha drop'a geldi. Oradalar mı?
Bunları almışlar.
Kimleri? Abi ben öldürdüm ya adamları.
O yok, onlar hayır, şunlar ayrı.
Buradalar.
Gel.
Arabayla mı gireceğiz? Allah Allah.
Alana girek ondan sonra.
Tamam baba.
Şu arabayı alalım.
Şu tepeyi alalım. Yo yo, tepeye devam et.
Enemies ahead.
O bu da araba.
Nerede?
Yukarıda birini baydım.
Allah Allah.
Atla. Biri geldi.
Yaktım. Kardeşim. Daha nasılsın?
İçeri girek mi?
Bekle.
Bekliyorum.
Çatıya mı çıktı acaba?
Bir kişi miydi lan yoksa bu? Yok.
Çatıda olmasın. Sarı çatıya çıkmış olmasın.
Evet, çatıda çatıda. Bekle. Bu tarafta. Yukarı çıkalım. Eve.
Abi, araba. Hah! Escobar.
Çatıdaki sıkıntılı ha.
Abi çatıdan mı atıyor bizi hala?
Damda damda adam.
Enemies ahead.
Bomba attı. Güzel.
Nerede lan o? Neyse gel bu tarafa gidelim. Ben bakıyorum.
Bir kişi o kaldı zaten.
Bayıldı.
Nasıl bayıldı? Bir kişi kaldı oğlum.
Bayıldı. Atladı mı yoksa?
Seni gidi simitçi seni.
Lan nasıl? Bir adam bizi uğraştırıyor bak hele.
Alana girdi mi alana?
Alana giriyor.
Vay şerefsiz. Ona demek ki <laughs> değişik taktikler yapacağız baba.
Ulan yavrum. Damdan dama ot diyor lan. Bekle biraz bekle. Biraz bekle. İki kişi bir.
Baba
Biraz diyelim. Ben yaklaşayım sana. Adrenaline bastım.
ses var.
Güzel.
Seni gidi piknikçi seni. Arkadaşlar herkesin eline sağlık. Bu arada kaç kilo aldık ona bakacağız. Toplamda ne yapmışız, ne etmişiz, nasıl yapmışız, neler olmuş, neler bitmiş.
6.
Simitçilere bakacağız. Evet. Evet arkadaşlar. 1100 hasar ben vermişim. 1035 hasar da Unicorn Faruk vermiş. Toplamda 16 kilimiz var. Mükemmel bir oyun çıkardık. İyi başlayamadık. Çok iyi bitirdik. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanala abone olup yorum yaparsanız, bize destek olursanız çok teşekkür ederim. Faruk Baba eline sağlık senin de kardeşim. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Herkese bol şans diliyorum abi. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.